Daha önce de 2018 seçimlerinde de işte seçim demediler, demediler, vatan haindir denildi. Birdenbire erken seçim kararı diye bir karar alındı dedi.
Evet. Ha.
Hani bir fırsat kolluyorlar. Lehlerine dönmesi durumunda diye.
Evet.
Ama pek de öyle bir ümit görmüyorum dediniz.
Yani kendileri öyle bir beklenti içinde olabilir. Şöyle bir hani ülkede birazcık iyimser bir havayı yakalayıp girişik yapalım.
Hı hı.
Hadi bir seneye yakarız ama 5 sene kazanırız diye bir hesap yapabilirler. Keşke yapsalar. Yani iyi olur. Bir an önce bu iş biter.
İşte ben onu
Ama kendileri öyle algılayacak mı bilemiyoruz. Bizim kanaatimiz öyle bir ortamın asla oluşmayacağı.
işte şimdi onu oraya geleceğim.
Yani düzeltemezler. Hiçbir şey yapamazlar. Mümkün değil yani. O bitti.
Hani lehlerine dönmeyeceğini bile bile böyle bir karar alırlar mı?
Bitti yani. Öyle bir kadro öyle ya, belki işte yanılırlar yani.
Hani böyle bir...
Yani belki yanılırlar, belki öyle bir hissiyat gelir. Ya şimdi iyi bir fırsat var, hadi seçime gidelim derler. Keşke deseler, keşke hemen bir iktidar değişikliğini şöyle öne çekmiş oluruz, iyi olur yani. Ama ülkede gerçekçi pencereden baktığımızda öyle bir şart oluşmayacak hiçbir zaman yani. Yani bu zihniyetle, bu kafayla ülkedeki hiçbir sorunu çözemeyecekler.
Peki gerçekten
İşte Ocak ayı sonunda Ocak enflasyonu açıklanacak. Bir yıllık enflasyon %40'ın bile üzerine çıkacak yani.
evet.
Yani TÜİK çünkü hani minare kılıfa sığmaz ya da mızrak çuvala sığmaz diye bir tabir vardı ya. Ya mızrak çuvala sığmadığı için işte gerçek enflasyonun az bir kısmını açıklamak durumunda kalıyor ama Ocak ayında onu da gizleyemeyecekler yani. %40'ın üzerinde bir şey çıkacak. 3 Şubat'ta açıklanacak enflasyon rakamı %40'ın üzerinde bir şey olacak ve yıl boyunca %40'larda seyredecek enflasyon. TÜİK'in gerçek enflasyon %80, %100, hayat pahalılığını görüyorsunuz, yaşıyorsunuz yani. Hayat çok pahalı. Hayatın pahalanması demek satın alma gücünün düşmesi demek. Hayatın pahalanması demek yoksulluk demek. Özellikle sabit gelirli, dar gelirli vatandaşlarımızın geliri ancak resmi enflasyon kadar artırılıyor. Resmi enflasyon kadar. Abi gerçek hayat çok çok pahalı. İşte emeklilere zamma bakıyorsunuz, memurlara verilen zam, kamu işçilerine verilen zam. Bunların hepsi enflasyon endeksi. Hangi enflasyon? TÜİK'in resmi enflasyonu, yani makyajlanmış rakam. Bu ne demek? Gerçekten tüm ülkede geniş ve derin bir yoksulluk demek. Başka bir şey değil yani. Ve bunu çözemezler, asla çözemezler yani. Çünkü güven olmayınca bu çözülmez. Güveni de oluşturamayacaklar. Güvenini oluşturan, düzgün, ehil bir kadro iş başına geldiğinde, hukukla, adaletle hareket eden, istişareyle, ortak akıl hareket eden bir kadro iş başına geldiğinde ancak bu sorunlar çözülür. Başka türlü çözülmez yani.
Peki birçok daha önce yerinde tespitlerde bulundunuz. Partinin başını kuruluşundan bu yana yaptığınız açıklamalarla. Diyelim ki böyle bir seçim olursa Cumhur İttifakı'nın oy potansiyelini nerede görüyorsunuz?
Ya şu andaki anketler sıhhatli yapılamıyor maalesef. Bir pandemi sebebiyle yüz yüze anket hemen hemen bitti. Çok az sayıda yüz yüze anket yapan firma var. Ağırlıklı olarak bunlar anketleri telefonla yapıyorlar. Telefonda da insanların böyle rahat konuşması çok söz konusu olmuyor.
Ve bu telefon anketlerine katılma oranı, yani ankete katılmayı kabul etme oranı da düşük seyrediyor. Ankete zaten çoğu ben yok diyor, cevap vermem diyor, kapatıyor telefonu yani.
Hı hı.
Ancak cevap vermeyi kabul edenler içerisinden o anket yapılıyor. Bunlar yarım saatlik telefon görüşmeleri yani yarım saat dayanacak bir kısmı ortada zaten, ya kardeşim diyor benim işim var diyor, pat diye kapatıyor falan yani. Şimdi bütün bu zorluk içerisinde firmalar anket yapmaya çalışıyorlar. Haklı olarak da yani çok saatli yapılamıyor. Dolayısıyla ama bizim hissiyatımız ne derseniz, yani çünkü ben bugüne kadar 75 ile gittim, yüzlerce ilçeye gittim. Bizim şu anda 700 ilçede ilçe başkanımız var. Yani oradaki nabzı artık daha iyi tutuyoruz, eskisi gibi değil. Böyle baktığımızda şu anda Cumhur İttifakı'nın seçimi kazanma şansı görünmüyor yani öyle bir şey görünmüyor. Ama öte yandan da bunlar nasılsa kaybediyor, bu iş bize gelecek diye beklersek de o da bir başka büyük hata olur yani, olmaz. Yani çok çalışmamız gerekecek. Vatandaşlarımıza ulaşacağız, onları dinleyeceğiz, onlara kendimizi anlatacağız. Yani şöyle bir şey olmaması lazım. Ya tamam iktidar bu işi beceremiyor ama şu anda muhalefet olan partilere de baktığımızda da burada da daha iyi bir tablo görünmüyor deyip insanlar dönüp dolaşıp tekrar eski tercihlerine dönebilirler yani böyle bir risk var.
Evet. Evet, evet.
Onun için yani bunlar nasılsa beceremiyor, olmuyor, bunlar gidecek, biz de geleceğiz. O kadar kolay da değil bu iş yani. Çok çalışmamız lazım, çok asılmamız lazım. Yani vatandaşlarımıza ulaşmamız lazım, bol bol anlatmamız lazım, ikna etmemiz lazım, gerçekleri onlarla paylaşmamız lazım. Çünkü maalesef medyanın önemli bir bölümünde şu anda Türkiye'nin gerçeklerini göremiyorsunuz yani. Ayrı bir paralel evren var yani. Dolayısıyla bir kısım belki ulusal anlamda kanallara baktığında bir kısım belki daha bağımsız, tarafsız bir çizgi izlemeye çalışıyor. Evet. Yerel medya daha dengeli. Yani Türkiye'nin her yerinde onu görüyorum. Yani yerel medya daha özgür çalışabiliyor. Çünkü onlar alçaktan uçtuğu için radara girmiyor. Ankara'nın radarına yakalanmıyorlar. Yani. <laughs> Onun için onlara genel anlamda zorlaştırıcı şeyler yapıyorlar. İşte ne diyorlar? Tasarruf tedbiri diyorlar. İşte tasarruf tedbiri adı altında onların mali imkanlarını falan kısıtlamaya çalışıyorlar. Yani daha kestirme çözümler bulmaya çalışıyor. Çünkü tek tek uğraşacak şey yok yani. O kadar kapasite yok. Sosyal medya var. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Biz de olan bitenle ilgili kendi analizimizi, kendi perspektifimizden doğru gördüklerimizi vatandaşlarımıza paylaşıyoruz. Mesela geçen ne oldu? Bu dövizle endeksli mevduat diye bir şey açıkladı Cumhurbaşkanı. Ve şöyle bir tiyatro oynadılar. Yani Cumhurbaşkanı bir konuştu, bak döviz düştü. Çözerse gene o çözer gibi bir tiyatro oynadılar. Halbuki aynı günlerde 9 milyar dolar Merkez Bankası'nın arka kapısından döviz satıldığını biz açıkladık yani. Hatta hatırlarsanız pazartesi akşamı 20'si miydi ayın 20? Pazartesi akşamı açıkladılar.
Salı sabahı da bizim Polatlı Ticaret ve Sanayi Odası'nda toplantımız vardı. Önceden planlanmış bir toplantı. Ben de orada dedim, dün gece dedim. Bankacılık camiasından yoğun bilgi geldi. Merkez Bankası arka kapıdan harıl harıl döviz sattı. Bu döviz öyle düştü. Ama açıklanmadı diyorlar. Birkaç güne kadar rakamlar ortaya çıkar. Rakamlar ortaya çıkınca bunu açıklayacağız dedim ve 9 milyar dolar sattıkları ortaya çıktı yani. Bunu niye açıklamıyorsunuz? Niye gizli saklı yapıyorsunuz? Değil mi? Ya bu yazık değil mi? Bu insanları niye aldatıyorsunuz yani? Cumhurbaşkanı bir konuştu, döviz düştü. Öyle değil. Bir de ne dediler? Vatandaş döviz sattı değil mi? Ya bu ülkenin bakanı çıkıyor bunu söylüyor. Bazı ayarlanmış finans piyasasından insanlar çıkıyor. Ayarlanmış, görev verilmiş. Vatandaş harıl harıl döviz satıyor. Sonra bir baktık. Vatandaş harıl harıl döviz falan satmamış yani. Döviz mevduatları artmış. İnsanlar daha çok döviz almış ve daha çok döviz bankaya koymuş.
Sayın Genel Başkanım, hafta sonuydu.
Niye doğruyu söylemiyorsunuz millete? Niye gizli saklı döviz sattığınızdan bahsetmiyorsunuz? Niye vatandaş aslında döviz alırken vatandaş döviz satıyor diye açıklıyorsunuz? İşte biz bunları açığa çıkarıyoruz. Anlatıyoruz ki insanlar biraz gerçekleri görsünler, duysunlar. Bu da bizim önemli vazifemiz yani.
Sahadasınız, sürekli esnafla, iş önderleriyle, kanaat önderleriyle bir araya geliyorsunuz. Genel olarak peki karşılaşmış olduğunuz tepki nedir? Bir diğer konu da 2023 ya da olası bir erken seçimde Deva Partisi olarak herhangi bir ittifak cephesinde yer alacak mısınız? Yoksa partiniz olarak bağımsız olarak mı seçimlere gideceksiniz? Teşekkür ederim.
Şu anda herhalde sahadaki en rahat parti biziz yani. Ya da en rahatlardan biri diyeyim, bilmiyorum. Yani çok şükür vatandaşımızın ilgisi, alakası çok çok olumlu. Yani dün işte Beşiktaş'ta çarşıya şöyle bir girelim dedik. Otobüsümüzden indik. Yani 50 metre ancak girebildik. Sonra tekrar çıktık. Çünkü hani fotoğraf çektirmek isteyenler, sohbet etmek isteyenler, ilgisini ifade etmek isteyenler gerçekten çok yoğun bir ilgiyle karşı karşıya kaldık yani. Bir saat mi kaldık aşağı yukarı?
Evet, güzel.
Yani bir saat herhalde yüzlerce kişi geldi, fotoğraf çektirdi.
50 metre. Ancak gidelim.
Evet. Sonra vaktimiz doldu. Artık çarşıya <laughs> giremeden geri döndük, otobüse bindik, şey yaptık yani. Her ilde, her ilçede çok şükür böyle. Çünkü bizim bir şeyimiz yok yani. Hani seçmen kitlesi olarak böyle bize düşman, bize karşı öyle bir cephe yok. Ama az tanıyan var, iyi tanıyan var, öyle diyelim. Biraz da hiç tanımayanlar var <laughs> maalesef hala. Deva Partisi'nin kuruluşundan haberdar olmayan hala vatandaşlarımız var. İşte zaten en önemli amacımız yani bir şekilde medya yoluyla ulaşamadığımız vatandaşlarımıza teşkilatlarımız yoluyla ulaşmak. Onun için teşkilatlarımız bizim için çok çok önemli. Ama bizi tanıyan, bilen ve anlayan vatandaşlarımızın kahir ekseriyetin desteğini alıyoruz. Yani o çok önemli bir eşik oluyor. Yani biz kere tanıdıysa, Deva Partisi bir partiyi tanıdı, farkında. Anladıysa, yani biz ne için varız, ne yapmaya çalışıyoruz anladıysa Tanıyor ve anlıyorsa zaten büyük ihtimalle bize destek veren insanlar içerisinde, o grup içerisine giriyorlar. Ama işte önce tanıması için, sonra anlaması için bizim daha çok gayret göstermemiz gerekiyor. Şu anda biz bir ittifakta yokuz. Ama seçim günü yaklaşınca ittifakta olup olmamayla alakalı bir karar vereceğiz. Bir de nasıl bir ittifak olur, nasıl olur bunları henüz bilmiyoruz. Çünkü adı üstünde ittifaklar seçim ittifakı. Yani seçim geldiğinde hukuken bir ittifak kurulabiliyor ya da kurulmuyor. Seçim bittikten sonra da yine hukuki niteliği düşüyor ittifakın. Yani seçim bittikten sonra eğer bir birliktelik olursa o artık ona, yani ülkeyi idare eden bir birliktelik olursa ona artık koalisyon gözüyle bakmak lazım. Yani şu andaki iktidar tarafı biraz garip, işin tabiatına uygun bir şey değil yani. Çünkü ittifak olarak girdiler ama seçimden sonra tek bir parti yönetiyor aslında. Diğer küçük ortak da daha çok işin böyle kadrolaşma boyutunda aktif. Ama bir tane bile bakan ismi vermediler değil mi? Yani normal ittifak olunca herhalde koalisyon olunca beraber bir yönetmek söz konusuysa tamam belki oransal olarak bir şey kurulur ama en az birkaç tane bakan ismi verir değil mi? <clears throat> Çünkü küçük ortak ben kâra ortak olayım diyor ama zarar ortak olmayayım diyor onun için. Yani işin sorumluluğunu üstlenmek istemiyor. Ama biz sık sık hatırlatıyoruz. Siz ortaksınız ha diyoruz, kaçamazsınız diyoruz. Siz ortaksınız diyoruz. Biz sık sık hatırlatıyoruz onlara. Çünkü onların desteğiyle seçildi yani. Hani bir de diyorlar ya, hani Tayyip Erdoğan partiden çok oy aldı. Ya tabii çok oy aldı çünkü ikinci parti destekledi yani. <laughs> İki partinin toplam oyunu aldı. Orada da öyle. Sürekli algı operasyonu. Yani bildiğiniz gibi değil. Yani bildiğiniz gibi değil. Yani biliyorsunuz tabii sizler hani mesleğiniz gereği yakın takip ediyorsunuz. Şu anda algıyı yönetmekle meşguller. Çünkü gerçekleri yönetemiyorlar. Gerçekler artık kontrollerinden çıkmış durumda. Gerçekleri yönetemedikleri için algı yönetimiyle gidiyor ama o da bir yere kadar yani. İnsanlar nihayetinde sonuç bekler, netice bekler. Kendi hayatlarına bu nasıl yansıyor onu görmek ister yani.
Evet, teşekkür
Bu böyle.
Sayın Genel Başkanım, program çok yoğun. Ben de çok kısa, çok arkadaşlar bekliyorlar. İki soru sormak istiyorum. Birincisi, şu anda ittifakta değilsiniz ama olası bir şekilde Millet İttifakı'nda matematik olarak sokak vatandaşı öyle görüyor. Ama bu Millet İttifakı'nın bir lokomotifleri var. İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi gibi. Olası bir erken baskın seçimi olma ihtimaline karşı Millet İttifakı'nın bir takım adımları atmakta, belki aday belirlenmeyebilir ama bazı proje açıklamakta, halka güven vermek konusunda yavaş kaldığını düşünüyor musunuz?
Biliyorsunuz şu anda en somut çalışma parlamenter sistemle ilgili çalışma. Yani seçim sonrası ile ilgili. Bununla ilgili biz kendi çalışmamızı tabii sene önce bitirdik. 74 maddelik kodifikasyonu tamamlanmış anayasa metnimizi hazırladık. Ama diğer partilerin de bitirmesini bekledik. Çünkü bunun fiiliyata dökülmesi ancak mecliste nitelikli çoğunlukla oylamaya bağlı. Yani en az 360 milletvekili, hatta 400 milletvekili gerekiyor ki anayasa değişsin ve parlamenter sisteme geçilebilsin.
Dolayısıyla biz kendi hazırlığımızı ancak bir mutabakat arayışıyla hayata geçirebileceğimizi biliyorduk. Çünkü yakın tarihimizde hiçbir zaman tek bir siyasi parti anayasa değiştirecek güce ulaşmadı, olmadı yani. Yani son 20 yıl değil, ta geçmişe doğru gidin, yakın tarihte olmadı böyle bir şey. Muhtemelen bu seçimlerde de olmayacak. Yani tek bir parti 401 milletvekili alıp da anayasayı değiştirecek bir meclis aritmetiğine ulaşmayacak. Öyle görünüyor. Gerçekçi olmamız lazım. Dolayısıyla bir anayasa değişecekse bu mutabakatla olması gerekiyor. Diğer partilerle de beraberce mutabakatın sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla biz ne yaptık? O 6 partinin olduğu masada bu anayasa yazılımımızı koyduk ve nihayetinde ortak bir metin aşağı yukarı bitti gibi. Yani son rötuşlar var şimdi. Ama bu ittifak değil. Yani bu sadece 6 partinin bir araya gelip ülkemizin yeni sisteme geçmesiyle ilgili bir ortak hazırlıktan ibaret. İttifak ayrı bir konu. Dolayısıyla bu anayasa ortak bir hedef belirlendikten sonra, anayasa ve sistem değişikliği hedefi belirlendikten sonra ilk seçimle o hedef arasında bir geçiş süreci tasarlamak gerekiyor. Bir yol haritası tasarlamak gerekiyor. Şu anda artık o aşamaya geldik ve biz kendi içimizde bunu detaylı bir şekilde çalışıyoruz. O geçiş süreci üzerinde mutabakat oluşmadan da herhangi bir ittifaktan bahsetmenin biz doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü eğer detaylar bugünden konuşulmazsa adı ittifak diye başlar, seçimden sonra bunun adı ihtilafa dönüşür ve bu milletin umutları kararır yani. Onun için dersimizi bugünden çalışmak lazım. Evet, zor bir iştir. Siyasette en kolayı laf üretmektir. İş üretmek zor tarafıdır ama biz o zor taraftayız ve orada çalışıyoruz yani. Bütün detaylarıyla çalışıyoruz.
Son soru, güncel bir soru. Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan soruşturmanın siyasi bir soruşturma olduğuna mı düşünüyorsunuz? Ve bunun görevden almaya kadar gidebileceğini, Sayın İmamoğlu'nun görevden almaya kadar gidebileceğini tahmin ediyor musunuz? Yani düşünüyor musunuz, görüyor musunuz?
Yani işin hukuki tarafı tabii ki direkt konunun içindeki insanlarla konuşulması gereken bir durum. Ama işin şov tarafından bakacak olursak, yani bu bizzat hükümet tarafından ve İçişleri Bakanlığı kendisi tarafından bir siyasi şov olarak başlatıldı. Yani kendi şahsi Twitter hesabından paylaşımlar, rakamlar, şöyle böyle falan filan. Ya burası eğer hukuk devleti ise hiç kimse kusura bakmasın, bir bakanın şahsi değerlendirmesi bu olmaz. Yani İçişleri Bakanlığı'nın bir süreci dahi olsa bunun bile bir yöntemi var ve bir kurumsal yapı içerisinde yürütülür bu işler. Bu kadar basit değil. Yani dolayısıyla hukuk tarafını bilemiyoruz çünkü elimizde yeterince done yok. Ama görüntüye baktığımızda tam bir siyasi şov olarak bunu başlattılar. Bunlar doğru değil. Yani bu ülkenin hukuk devleti niteliği zaten ciddi oranda örselenmiş durumda. Bu yapılanlar gerçekten hukukun üstünlüğü ilkesini, masumiyet karinesini, değil mi? Masumiyet karinesi bir şey var hukukta. Yani suç kesinleşmedikten sonra, mahkeme tarafından karara bağlanmadıktan sonra hiç kimseye peşinden suçlu diyemiyorsunuz.
Herkes suçludur. Doğru.
Yani masumiyet karinesi diye bir şey yok. Temel hukuk ilkesi mesela baştan çiğnenmiş. Kim tarafından? Ülkenin İçişleri Bakanı. Bu konularda en hassas olması gereken bir makamdır orası. O kişi tarafından zaten çiğnenmiş. Dolayısıyla bu artık bir dediğim gibi siyasi şov olarak gidiyor.
Bu görevden diyebilir mi size göre? Siyasi deneyiminize göre öngörüyor musunuz öyle bir şeyi?
Valla bu tür çabalar daha önce oldu biliyorsunuz. Yani şu andaki Cumhurbaşkanı zamanında belediye başkanı iken 4 satır şiir okudu diye hapse atıldı, değil mi? Ama sonucunu gördük. Çünkü bütün bu olanlar öncelikle milletin vicdanında meşruiyet bulması gerekiyor. Yani bu milletin vicdanındaki bir meşruiyet vardır. Eğer milletin vicdanındaki meşruiyete aykırı işler yaparsanız er ya da geç bu millet adaleti kendi sağlar yani. Biraz bekler, sabreder, günü geldiğinde adaleti sağlar. Onun için bunlar boşa çaba. Ha bu şu da olabilir. Yani tabii biz şeyi bilemiyoruz. Yani hükümet tarafında bakanların kendi alanındaki ilişkiler, bakanın Cumhurbaşkanıyla ilişkisi, mevcut bakanın sıkışmışlığı. Biliyorsunuz o Sedat Peker videolarından sonra yani mevcut bakanın ciddi bir sıkışmışlığı var. Şimdi onları örtmek için mi bunlar yapılıyor? Onları bilemiyoruz yani.
Bir karşı hamle
Hani bir şahsi çıkış arayışı mı? Yani hani ben kendimi nasıl kurtarırım arayışı mı falan, onları bilemiyoruz doğrusu. Ama dışarıdan baktığımızda bu bir siyasi şovla başlayan bir süreç. Hukuki tarafında bilemiyoruz çünkü elimizde done yok.